Forex'te 5 dakikada hesap transferi. Invest AZ ile Finans Merkezi devam ediyor.
Finans Merkezi devam ediyor. Bu bölümde yabancı birleşmeler ve satın almaları konuşacağız. Ve Globalturk Capital yönetici ortağı Barış Öney stüdyomuzda, sorularınızı da bekliyoruz. Barış Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Şimdi bir yatırım miktarından bahsetti az önceki konu Mehmet Öğütçü. Enerji piyasasında özellikle bu para nereden bulunacak dedi. Konu tabii yatırım olunca sizi çağırdık biz de.
Sağ olun.
Son dönemdeki birleşme ve satın almalar neye işaret ediyor? Ne tarafa doğru gidiyor? Enerji piyasasında da, enerji şirketlerinde de hareket var.
Valla aslında bir aralık yavaşlar gibi oldu.
Kimisi de bölünüyor. Evet.
Özellikle bu yılın ilk yarısında. Hatta şirket evliliklerinde bir parça gerilemeler yaşandı. Merger Market diye bu konuda kayıtları tutan bir kuruluş var. Onların kayıtlarına göre %30'luk bir gerileme söz konusu ilk 6 aya baktığımızda. Ancak Eylül ayından itibaren bir canlanmayı görüyoruz.
Hı hı.
Ekim-Kasım ayları oldukça hareketli geçti ve geçeceğine de dair işaretler var. Özellikle 2015 yılında daha enteresan satın almalar, birleşmeler olabilir Türkiye'de. Bu doğrudan yabancı yatırımcılar olduğu gibi özel sermaye fonları da Türkiye'ye ilgi göstermeye devam ediyorlar. Ve iyi olacağını bekliyoruz önümüzdeki dönemin Türkiye açısından. Türkiye dışında tabii Türkiye'nin enteresan bir konumu var. Diğer yükselen pazarlar gibi değil Türkiye. Örneğin Çin, Hindistan, Brezilya, Rusya dediğimiz bu BRIC ülkelerinde çeşitli yavaşlamalar söz konusu. Türkiye'de de aslında yavaşlama bekleniyordu. Geçmişteki son bir senedir Türkiye'deki çeşitli hareketlere baktığımızda ama anlaşılıyor ki hala Türkiye cazibesini koruyor ve bu anlamda da yatırımcılar geliyorlar.
Evet, en çok hangi alana geliyorlar? Türkiye deyince yabancılar yatırımda en çok hangi sektörlere ilgi duyuyor?
Valla sektör ayrımı yapmak çok olası değil, çok mümkün de değil ama hepsinin genel baktığı işte Türkiye'nin tüketim harcamalarına daha çok geliyorlar. Özellikle perakende, sağlık gibi yatırımlar ortaya çıkıyor. Tüketicilerin taleplerini karşılayacak tarzda mal ve hizmetlere yatırım yapıyorlar. Sanayiye de gelen ciddi anlamda yabancı yatırımcılar var. Avrupa'nın yavaşlaması ve Avrupa'daki maliyetlerin halen yüksek kalması yine Türkiye'de bir takım yatırımları yapmalarına sebebiyet veriyor yabancı yatırımcıların. Bu anlamda beklediğimizden daha iyi gidiyor diyebilirim. Hatta son 2 aylık gelişmelere baktığım zaman.
Şimdi büyük Türk şirketleri, Türk markaları dışarıya marka yatırımı yapıyor. Dışarıdan markalar satın alıyor biliyorsunuz. Ama küçükler ne yapıyor? Küçük firmalar yabancı yatırımcıyı çekmek için ne yapmalı? Ne dersiniz?
Valla şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman KOBİ ülkesi aslında Türkiye. Çok büyük şirketlerimiz olmakla beraber bunların sayısı örneğin işte ilk 1000 şirkete baktığımızda ciddi anlamda şirketlerimiz var ama aslında onun dışına baktığımızda belki 500 bin, belki daha fazla ciddi anlamda KOBİ diyebileceğimiz şirket var. Bu KOBİ hem ciro anlamında hem mantalite anlamında KOBİ diyelim. Bu şirketlerin çok ciddi ev ödevlerini yapmaları gerekiyor aslında yabancı yatırımcı çekebilmeleri için. Maalesef şirketlerimiz kendilerini hazır zannetmekle beraber aslında yabancı şirketlerle, yabancı yatırımcılarla birleşmek için hazır değiller. Bu hazırlıkların tamamlanması gerekiyor.
Ne yapmaları gerekiyor?
Birinci derecede bu işlerden anlayan bir kaptanla diyeyim çalışmaları gerekiyor. Yani bu işler kendi başlarına, özellikle küçük ve orta ölçekli şirketler kendi başlarına büyük değerli yatırımcıları çekebilmelerine pek olanak sağlamıyor. O yüzden mutlaka bu konularda deneyimli bir danışmanla çalışmaları gerekiyor. İkincisi, kendi finansmanlarını, kendi raporlama düzeneklerini çok iyi bir şekilde getirmeleri gerekiyor. İşte bağımsız denetimden geçmeleri gerekiyor. Bunlar zaten olmazsa olmazları ve ne yapmak istediklerini iyi bir şekilde kağıda dökebilmekleri gerekiyor. Yani hepsinin kafasında işte ben iyiyim, güçlüyüm, büyüyorum var evet ama bunu kağıda dökebilmek gerekiyor ve bu konuyu iyi anlatabilmek gerekiyor. Buralarda maalesef zayıflıklar var ve çalışmıyorlar.
Evet.
Genellikle çalışmayı tercih etmiyorlar. Doğru danışmanlar.
Şimdi Sistem 9 Medya'nın büyük ortağı olmuş MBK Capital ve sizin de resminiz var. Siz aracılık <laughs> etmişsiniz. Bunu da bir yorumlayın bize.
Tabii. Şimdi tabii Sistem 9 Medya Digital Signage sektörünün liderliğini yapıyor Türkiye'de. Çok iyi bir firma, çok başarılı bir firma. Ama gene ölçeği KOBİ ölçeğinde bir firma.
Ölçeği ne çapta?
Şimdi tabii bu tür şirketlere MBK gibi, MBK Capital gibi çok değerli bir fon, değerli çalışanları olan bir fonun yaklaşması çok basit bir konu değil. Dolayısıyla biz tabii çok uzun bir zaman kendileriyle özellikle Sistem 9'da çalıştık ve bu konuyu birlikte Sistem 9'un da bize güvenmesi sonucunda gerçekleştirmiş olduk. Bunun gibi benzer başka şirketleri de çalışıyoruz ve başka şirketlere de benzer yatırımcıları sokmak için uğraşıyoruz.
Evet.
Bu şirketler işte gerçekten doğru kişilerle, doğru danışmanlarla çalışarak bu noktalara gelmeleri gerekiyor.
Evet. Şimdi süremiz sonuna geldik Barış Öney.
Tabii ki.
O yüzden ben size teşekkür ediyorum. Ve son olarak da Nur CM'e döneceğiz. Risk analisti Işıl Yıldırım bizleri bekliyor olacak. Işıl, her şeyi konuştuk ama euro, dolar ve altını pek detaylı konuşamadık. Onu yorumlarsan programı kapatmadan önce sevinirim.
Tabii merhabalar öncelikle. Altına başlayacak olursak hafta sonu İsviçre referandumundan çıkan hayır sonucu sonrası sert bir çöküş yaşayan altın dün gelen tepki alımlarıyla ve petroldeki toparlanmayla da birlikte 1220 seviyelerine kadar bir rally gerçekleştirdi. Bugün de baktığımızda yine 1190-1210 seviyelerinde yön arayışını sürdürdüğünü görmekteyiz. Altın aslında uzun vadeli bakacak olursak yukarı yönde belirleyecek herhangi bir neden bulunmamakta ve düşüşünün devamını beklemekteyiz. Özellikle bundan sonra petrol ve dolar endeksine duyarlılıkla birlikte merkez bankalarının Fed'in atacağı adımlar, aynı zamanda hafta içi gelecek önemli makro verilerle birlikte özellikle tarım dışı istihdam verisi gibi altında belirleyici olmasını beklemekteyiz. Bugün baktığımızda ise altının bir kez daha 1220 kademelerine doğru bir atak geliştirmesini, fakat 1210 seviyelerin üzerinde yeterli desteği bulamaması durumunda 1210 seviyesinin altında geri çekilme yaşayarak bu seviyelerde dengelenmesini beklemekteyiz. Fakat altında sert düşüşlere doğru özellikle 1150 ons seviyelerine doğru hazırlıklı olmakta fayda var. Pariteye baktığımızda ise dün hem Euro bölgesinden hem de ABD'den gelen olumsuz PMI verileriyle birlikte 1.24-1.25 ons 1.24-1.25 bant aralığında fiyatlandığını gördük. Bugün de baktığımızda yine 1.24-50 eksenli bant aralığında yön arayışını sürdürmektedir. Parite açısından aslında bugün çok önemli bir makro veri bulunmamakta. Sabah saatlerinde Euro bölgesinden üfe verisini takip edildi ki beklentiye paralel eksi 1.3 olarak gerçekleştirdi. Akşam saatlerinde ise ABD'den inşaat harcamaları verisi takip edilecek.
Evet.
Yine paritenin bugün tüm bu gelişmelerle birlikte 1.24-1.25 aralığında fiyatlanmasını ve yine aynı aralıkta günlük kapanışını gerçekleştirmesini beklemekteyiz.
Işıl Yıldırım, çok teşekkürler sana. Dolar endeksi bakalım değerlenmeye devam edecek mi? Baskılayacak mı fiyatları içeride takip edeceğiz. Ama biz Finans Merkezi'ni burada noktalıyoruz. Kısa bir reklam arası ardından akıllı parayı sakın kaçırmayın. Hoşçakalın.
Forex'te 5 dakikada hesap transferi. Invest AZ Finans Merkezi'ni sundu.